Gazi Dükkan Mahallesi'nde bir vakıf kuruldu biliyorsunuz. Bu vakıf burada bir külliye yapmak istedi. Külliye, yani burada bir külliye yapılacak. Ama külliyenin yapılacağı olduğu yerlerde 50, 60, 70, 80, 90, 100, 130 devrinde ağaçlar kesildi. 2016 yılında. Bunu biz zaman içinde rica ettik. Olmaz dedik. Burada gösteri yaptık, eylem yaptık, kendilerine ilettik. Olmadı, tekrar yine gündeme getirdiler. Karaman Valimizin burada emriyle dedi ki mahallenin rızası olmadan orada ağaç kesmeyin. Arkadaşlar, kanunen zaten ağaç kesmek suç. Ağaç kesemezsiniz. Ne Karaman'da evinizin önünde, ne bir dağda, ne bir yerde. Orman Müdürlüğü'nün, Karaman Belediyesi'nin, doğa çevrecilikten ayrı burada bir şey kesemezsiniz. Onun için kısa bir bilgilendirmeyi size şöylece okuyayım. Ondan sonra herkesin görüşleri olur, saygı duyarız. Burada Gazi Dükkan Mahallesi Ulu Cami basın açıklaması istişare heyeti olarak. Bu basın açıklamasını Gazi Dükkan Mahallesi Ulu Cami cemaatini tekrar ikinci kez bilgilendirmek amacıyla yapıyoruz. Bitti dediğimiz Ulu Cami'nin bahçesinde yapılması istenen külliye ile alakalı meselenin yeniden gündeme getirilmesi konusuyla alakalıdır. Daha önce cami bahçesinde yetişmiş 70 ile 120 devrinde ağaçlar kesildi. Bu ağaçların kesimi zamanın mahalle muhtarı Mustafa Aydın Hoca ve Hüseyin Acarelli Hoca'nın zamanında bunların bilgileri dahilinde yapıldı. Kesilme amacı şuydu, hutbeden söylediler, ağaçları binanın köklerine zarar veriyormuş. Ama 100 metre ilerideki ağaçlar da kesildi. Yani şuradaki şu ağaç kesilsin, bakın 130 devrinde şurada ağaç var, kesildi. Ve bu ağaçların akıbeti de belli değil, ne oldu, nereye gitti. Onun için Orman Müdürlüğü'nün, belediyenin, Karaman Müftülüğü'nün bilgisi ve izni olmadan kesilmiştir. Şimdi kalanların ise yeniden kesilip, biliyorsunuz kalan ağaçlar var orada yeşil, kesilip bina yapılmasıyla ilgili girişimler başlatılmıştır. Karaman'da ve mahallemizde kurs yapacak yeterli boş arsa olmasına rağmen ve Karaman Valimiz Sayın Tuncay Akkoyunlu, giden valimize bu konuyu ilettik. Onun önceki emirlerinde mahalle halkına karşı böyle bir şeyin gerçekleştirilmemesi, inşaatı durdurma kararı verdi ve durdurdu.
Ona da teşekkür ediyoruz. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Onun yeni görev yeri de Karaman'ın dışında herhalde Mardin'e çıktı. Orada da başarılar diliyoruz Sayın Valimize. Yeni gelen valimize de hoş geldiniz diyoruz. İnşallah Karaman'ımızda güzel hizmetler yapar. Özellikle mahalle muhtarımızın bu ağaçların kesimi ve buranın tekrar kesilmesiyle ilgili bilgisi vardır. Ve kendisi de bu bizim bilmediğimiz, hiç kimseye haber verilmeden kurulan bu derneğin de üyesidir. Bilgisi dahilindedir. Bugüne kadar bu camiye gelip bu caminin önünde bizim gibi ne içeride ne telefonlarla ne mesajla halkı hiç bilgilendirmemiştir. Biz diyoruz ki ağacı kesemezsiniz arkadaş. Kesek kesek kessinler mi? Ha, kesin.
Hayır, hayır, kesilmesine karşıyız.
Bir ağaç 17 kişinin oksijen ihtiyacını karşılıyor. Kesemezsiniz. Ne yapalım? Beraber ben burada 10 bin euro verdim. Dedim ki 10 bin euro benden. Bakın, parkın sağında ve solunda 3 arsa var. Şurada arsa var. Ve cami yapılmayacak buraya bir. İşte külliye veya çocuklarımızın okuması için. Biz cami cemaati, milliyetçi ve muhafazakar insanlarız. Cami için, Kur'an kursu için ölürüz, canımızı veririz ya. Yerine bina yapılmasına şiddet, burayı sonuna kadar korumaya biz kararlıyız. Yeni yöneticilere bunu söylüyoruz. Bu konuda heyet ve mahalle halkı olarak gerekirse tekrar valimize çıkarız. Bu konuyu hukuki haklarımızla ararız. Onun için yöneticilere çağrımızdır. İşte yöneticilerimiz burada, çağrımızdır. Muhtara da çağrımızdır. Cami cemaati ve Gazi Dükkan Mahallesi halkını iyice germeden, bak gerildi halk değil mi? Ayrıştırmadan, birbirimize düşman etmeden, Vali Bey de bunu söyledi. Ya dedi, şu mahallenin halkını germeyin dedi. Gidin başka bir yerde bir yer yapın. Ve beraberce boş arsa bulalım. Üzerinde bu projeyi gelin el ele, gönül gönüle gerçekleştirelim. Ve zaten külliye, dolu külliye var. Çocuklar içinde yok ya, tamam yapılacaksa bir daha yapılsın. Ayrıca burasını çok dikkatle dinleyin ve dinlesinler yöneticiler. Daha önce kesilen ağaçların akıbetiyle ilgili olarak buradan yetkili makamlara, savcılık da dahil hepsine suç duyurusunda bulunuyoruz bu istişare heyeti olarak. Var olan ağaçların korunmasıyla ilgili de bütün resmi kurumların, TEMA'nın, Orman Müdürlüğü'nün, Valiliğin, Karaman Belediyesi'nin ve sivil toplum örgütlerinin tekrar burada göreve çağırıyoruz.